أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. صدق الله العظيم.
Mübarek 3 aylara 13 Şubat Cumartesi günü ulaştık. 3 aylar içerisinde Regaip, Miraç, Berat kandillerinin ve bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'nin bulunduğu çok önemli aylardır.
Bugün üç ayların müjdecisi, ilk habercisi Regaip Kandili, kandiliniz mübarek olsun.
Regaip istemek demektir. Ya Rabbi, tüm hayırlı isteklerin kabul edileceği bu gecede beni ve ailemi senin razı olacağın kullardan eyle.
Regaip, çaba sarf etmek demektir. Ya Rabbi, namazlarımda daim olmaya çaba sarf edeceğim. Beni bu gece namazımı dosdoğru ve devamlı kılanlardan eyle.
Regaip rahmet demektir. Ya Rabbi, beni ve tüm Müslümanlarını rahmetine ulaşabilmek için rahmet peygamberini rehber edinen bir kul eyle.
Regaip bağışlanma demektir. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affet.
Regaip, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarının verilmesidir. Ya Rabbi, senin yardımına ulaşabilmek için bizleri de muhtaçlara yardım eden ensarlardan eyle.
Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl, bizi Ramazan ayına ulaştır.